Haydi bakalım.
Başlattın mı?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım hayırlısı.
Değerli takipçilerim, bu arkadaşla geçen gün de karşılaşmıştık. Tesadüf eseri ikinci defa karşılaşıyoruz. Bugün bana el falı bakacak. Bakalım ne diyor.
<laughs> İsmin nedir tatlım?
İsmim Kübra.
Amin amin olsun, dilediklerin kabul olsun. Şeytan şelamet senden uzak olsun. Sağlık, huzur, mutluluk senin olsun. Yalnız kalbin çok temiz, altın gibi bir kalbin var. Yalnız ne kaybettiysen iyiliğinden kaybettin. Şu maymunlara çok ekmek verdin ama sana onlar nankörlük etmiş.
Peki.
Yalnız bir gözyaşı dökmüş. Bir şeye bir üzüntü yaşamış.
Doğrudur.
Yalnız hayırlısıyla inşallah sevinç gözyaşın olsun.
İnşallah.
Yalnız bir rahatsızlık gibi bir şey geçirdin ama haline şükür ediyorsun.
Herhangi bir şey geçirmedim ama ne gibi bir şey gördün?
Bir rahatsızlık gibi bir şeyler geçirmişsin. Ufak. O kadar büyük değil, normal.
Yakında mı uzakta mı?
Yakında.
Yakında geçirmedim Allah'a şükür de uzakta geçirmiştim.
İşte o olabilir belki. Yani o çıkmış olabilir.
Tamam. Tamam olur.
Ama haline şükür ediyorsun. Yalnız malından da canından da her yer ikisinden yandın ama canından daha çok yanmışsın. Giden malım olsun demişsin ama sağlığıma huzuruma bir şey olmaz.
Evet.
Paraya da tapan bir insan değilsin. Paraya tenezzül eden bir insan değilsin. Yalnız bir ada gibi bir şey biliyorsun. Bir adağın var senin.
Adam var, evet doğru.
Ama sen onu yapmadın. O sana engel oluyor. Çünkü o sana engellik koyuyor. Yolun ortasında hep engel oluyor sana.
Öyle mi?
Evet.
Aslında ben yaparım adaklarımı ama.
İşte ama sen bunu yapmamışsın. Bunu unuttun mu artık? Ne olduysa sen bunu yapmamışsın.
Olabilir, olabilir.
Ama kısa bir zamanda bunu yapman gerekiyor. Çünkü hani yolun açılması için.
Tamam.
Çünkü bu sana engel oluyor.
Tamam. Tamam.
Yalnız bir sıkıntı yaşadın. Ufak bir sıkıntılar yaşadın. Bir aşama geçirmiş. Ama her şeyi şu bilek gücünle yapıyorsun. Kimseden destek almıyorsun.
Doğrudur.
Kendi ayaklarının üstünde duruyorsun.
Doğru.
Kimsenin de parasında, malında, mülkünde, gözün hiçbir şeyinde yok.
Yok, yok, yok.
Sadece kendi mücadeleni kendin yapıyorsun.
Evet, doğru.
Ama üstünde nazar var annem. Çekemeyenin çok var.
Evet, çekemeyenim çoktur.
Şu düşmanların da inşallah çatlasın. Şu nazarını da alayım mı senin?
Al.
Ha?
Al.
Ama bu ayrı bir ücret oluyor.
Bu kaça oluyor?
Tamam mı? Sana hepsi iki yüze yapacağım, tamam mı?
Yok, yüz. Hepsi yüz.
Ama nazarını da alacağım. Bak sana bu, sana faldan daha değerli.
Ama hepsi yüz. Tamam ama hepsi yüz.
Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Amin amin olsun mu?
Olsun tabii ki.
Dilediklerin kabul olsun mu?
Amin.
Şeytan şelamet senden uzak olsun, aşklar birlikler senin olsun.
Amin. Amin.
Sağlık, huzur, mutluluk senin olsun. Şu nazarın da çıksın senden kırk adım uzağa gitsin, daha taşa gitsin.
Hepimize. İnşallah.
Seni çekemeyenler de şey bardak gibi çatlasın. Her şeyine gönlünce olsun.
İnşallah.
Allah da kalbine göre versin.
Amin.
Üfle.
Peki bu nazar mıydı?
Evet, bu nazarın aç elini.
Şimdi benim
Tamam. Senin sıkıntın, nazarın hepsi senin üstüne yok.
peki e, gitti. Peki benim bende gördüğüm bir şey var mı? Şu olacak, bu olacak dediğim bir şey.
İşte var, bir iki bir şeyler var demiştim sana. Onun biraz vakti zamanı var.
Tamam. Tamam.
Ama olacak yani. Onun hayalini yaşıyorsun. Bir gün onu sen gerçeğini yaşayacaksın. Yalnız sen uçak yolculuğu yapacaksın, uçağa binip gideceksin.
Evet, doğru.
Hayırlısıyla gideceksin ama oraya gittiğin zaman çok güzel farklı bir hayatın olacak.
Öyle mi?
Evet. Güzel şeylerle karşılaşacaksın. İsteyen dilediğin olacak.
Benim o büyük dileğim olacak mı diyorsun? E, ama eğer olursa, bak ben ne diliyorum biliyor musun?
Ama kalbini bozma, olacak.
Bir aşevi açmak. Fakirlere bir aşevi açmak. Olacak mı?
Zaten sana bir şey diyeyim annem. Senin kalbin o kadar temiz ki, o kadar merhametlisin ki.
Heh.
Zaten senin isteğin, dilediğin fakirlere böyle hep yardımcı oluyorsun. Nerede fakir var, nerede yoksuz var, nerede ihtiyacı olmayan var, olanların hepsini sen elinden geldiği kadar yapmaya çalışıyorsun zaten.
Sağ olasın.
Az da olsa, çok da olsa veriyorsun.
Sağ olasın.
Allah da kalbine göre versin. Allah da dilediğin, Rabbime derim ki daha çok olsun, daha çok versin.
İnşallah daha çok olsun, daha çok dağıtalım. Daha çok verelim. Tamam. <laughs> Amin amin.
Allah da kalbine göre versin.
Senin de, senin de. Senin çoluk çocuk var mı?
Var.
Kaç tane? Bir Allah bağışlasın.
Okula gidiyor. Okula gidiyor.
Sen buralardasın galiba.
Ha ha buralar.
Ayrıca eğer e, karşılaşırsak yine göreceğim.
Abla. Abla.
Tamam mı?
Teşekkür ettim. Sağ olun.
Tamam, başka zaman. Şimdi bu bugünlüktü. Tamam mı?
Teşekkür ettim ablam.
Ben buradayım hep, tamam mı?
Sağ ol.
Görüşürüz.
Ben de buralardayım. İnşallah bir dahakine yine görüşürüz.
Tamam.
Kameraya da el sallayalım.
Hadi el sallayalım. Her şey dilediğimizce ve gönlümüzce olsun.
Evet, her şey gönlünce olsun ablam.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ettim.
Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak. Zorda.